Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Sizler için Demet Özdemir ve Can Yaman'dan yepyeni ve muhteşem kareler paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Demet Özdemir'le Can Yaman yeni yeni kareleri herkesi yine şaşırttı arkadaşlar. Can Yaman çok güzel bir spordan bir videoyla geldi. Evet arkadaşlar, Can Yaman birkaç kilo aldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar ve spora devam ediyor Can Yaman. Ve çok güzel bir hareket yaptı fanıyla Can Yaman televizyon kanalımda görüştü arkadaşlar bir fanıyla. Evet arkadaşlar, İtalya'da. Hoşça kalın. Kanalımda takipte kalıp abone olmanız yeterlidir. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.